Bir de acı.
<laughs> Açıyorum. Hazır. <laughs> Videoyu açacağız artık bir şekilde, ne yapalım? Hepinize merhabalar. Berk yok. O yüzden ne yaptığınızı sana bırakıyorum Su.
Evet. Ne yaptınız? Bu video için, The Haunting of Bly Manor videosu için belki dışarıda bıraktık. Kendisi şu anda mutfakta. Biz Duygu'yla bu videoyu çekmeye karar verdik. Bence iyi ki de öyle yaptık.
Bence de ve seninle de ilk videomuz olduğu için ben çok mutluyum.
Evet. <laughs> Evet, seninle de doğru ilk videomuz oldu.
Heyecanlıyım.
Nicelerine inşallah.
Eğer bizimle daha fazla video görmek istiyorsanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Yorumlar. Şimdi konumuza gelelim. Nasıl buldun diziyi?
Evet. Şimdi e, diziyle ilgili fikirlerimi söylemeden önce şundan bahsetmem gerekiyor ki ben korku janrasına hakim bir insan değilim kesinlikle. Bununla beraber sinema dizi konusunda da sizin kadar <laughs> böyle beceri ve bilgi birikim sahibi de olmadığım için tamamen sıradan halk bu diziyi nasıl bulduğu temsil ederek burada oturuyorum. E, ben normalde korku filmi izlemekten çok hoşlanmıyorum. Çok kırk yılın başında bir böyle hani canım bir şey aşerir ya, onun aşermesi gibi ara sıra korku aşerip izliyorum sadece. <laughs> İzliyorum. <laughs> Ama baştan sona severek izleyebildiğim ilk korku dizisi de Haunting of Hill House'tu. Çok beğenmiştim. İkinci sezonda buna dayanarak başladım. Çok hevesliydim.
Hı hı.
Tam dozunda korkacağım, harika olacak diye. Ama izleyenler de biliyorlar ki korku düzeyi biraz daha, seviyesi biraz daha azaltılmıştı bu sezonda. Bu yönden ben biraz üzüldüm. Şimdi sen ne düşünüyorsun? Artık benim söyleyeceğim her şey bitti.
<laughs> Videonun geri kalanı ben. Ya şöyle, ben videoyla aman diziyle ilgili şunu sevdim. Duygusal karakter derinliği yine bütün karakterler için yeterince verilmişti. Ama söylediğin şey bence kesinlikle doğru. İlk sezona göre çok zayıf bir sezondu. Çünkü daha çok korkudan çok böyle dram üzerineydi. Hani karakterlerin yaşadığı acılar daha çok korku öğesi gibi verilmişti. Yani mesela bu sezon Henry James'in Turn of the Screw romanından, novellasından uyarlanmış.
Hı hı.
O mesela çok daha dark bir sonla bitiyor. İşte Miles karakteri normalde onda ölüyor aslında ve biraz da böyle dadı öldürmüş gibi bir durum var aslında.
Hı.
Danny öldürmüş gibi. Fakat bu dizi biraz daha böyle sonu umutla bağlayarak bitirmiş. Hani evet, Danny hayaletlerin kurbanı oluyor ama çocuklar bu kötü deneyimi hatırlamıyor. İşte mutlu oluyorlar. Flora'nın evliliğine şahit oluyoruz falan. Her şey güzel. Bu sezonda ayrıca ilk sezondaki bu aile bağından mesela güç alıyordu. Bu sezonda ise Hannah ve Owen aşkı birazcık olayı sıcak tutan kısmı olmuş.
Hı hı.
Yani çocuklar...
İçimizi ısıtan oydu aslında.
Evet.
Çocuklar biraz iticiydi zaten ve onlarla bağ kuramıyorsun.
Evet, çocuklar çok ürkütücü. Tabii ki yani Miles zaten hani böyle bir ilk başta çocuk acaba psikopat mı sosyopat mı diye düşünüyorsun.
<chuckles>
Sonra meğer içinde adam varmış falan oluyor. Ha diyorsun, içinde adam var.
He, diyorsun sen. Ha, tamam.
Sonra zaten Flora da aynı şekilde böyle gitgelleri olan, hani zaten daha ilk sahneden Flora ile tanıştığın ilk sahnede o garipliği seziyorsun yani kıza dair.
Hı hı. Göl başında oturuyor böyle.
Perfectly splendid. Evet ve böyle sürekli her şey perfectly splendid, her şeyi böyle aşırı e, şey yapan, normalize eden de bir karakter. Çocuklarla ilgili zaten bir sıkıntı olduğunu anlıyorsun ilk baştan.
O zaten Peter karakterinin de işte zaten o adam böyle görünce direkt aha kötü bu villain diyorsun zaten.
Kesinlikle onu çok güzel vermişti dizi boyunca.
Evet. Ve şey bence ama karakterin hani bu bir noktada şey verdi ya bize işte annesiyle problemlerini falan ama bence bu karakteri aklamaya yetecek kadar kuvvetli bir background olmadı yani.
Hı hı.
Karakter
Olmadı. Zaten çok da anlayamadık. Hani o sahneyi kaçırdığın anda o karakteri kaçırmıştın zaten.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani bütün şey boyunca Peter tamam kötü biriydi onu biliyoruz. İşte sonra bize şey vermeye çalıştılar. Hani alt metni var ama işte sebebi var. Bana geçmedi o sebep. Benim için hala böyle şey oldu yani Peter hala kötü biri ve evet kötü biri. Son anda hani Miles'tan özür diledi miledi ama yemezler yani. Çocuğun içine girdin o kadar sen.
Ne, ne oldu yani? Sen çocuğun çocukluğunu mahvetmişsin, travmaya sebep olmuşsun.
Aynen öyle.
Özür dilerim.
Evet.
Peter ölebilir mi lütfen?
<chuckles> Ya bir de mes- <chuckles> Evet, ger- dileğin gerçekleşti bir noktada.
Şu öldüğü anda. <chuckles>
Ya bir de ben şey diye düşünüyorum. Mesela birinci sezonda her karaktere bir bölüm ayrılmıştı ve her şey çok güzel bir araya gelmişti sonunda. Yani parça parça böyle birleşip harikulade bir yapboz olmuştu.
Hı hı.
Bu sezonda bu tam olarak yapılamadığı için ekstradan bir geçmiş bölüme ihtiyaç duyulmuş. Yani evdeki bu hayalet kadın kimdir nedir için ayrı bir bölüm ayrılması gerekmiş.
Hı hı.
Hannah'nın ne kadar gerçekler, ne kadar hayallerde yaşadığına dair ayrı bir bölüm gerekmiş.
Başlı başına hepsini ayrı bölümde, evet.
Evet, yani bu hikaye akışında mesela aslında bunlar kesinti yaratan şeyler ve tekrara da düşen şeyler. Yani mesela Henry'nin alkolizmini, işte Hannah'nın böyle yemek yememesiydi, travmalarıydı, Peter'dan nefret etmesiydi. Bunların hepsini mesela şeyden veriyor yani tekrar tekrar veriyor. Artık böyle bilgi çoğunluğu, bilgi kalabalığı da yaratıyor.
Hı hı.
O yüzden ilk sezon kadar planlı bir şekilde düzenlene, düzenlenip yapılamamış zaten yani.
Sanki biraz daha ya ilk sezon yaptık, bu sezon da yaparız aslında.
Hani oluru var.
Çok da hani olur olur böyle güzel oldu deyip göndermişler gibiydi biraz daha.
Evet. Evet. Yani şey yanı güzeldi. Yine Jamie ve Danny arasındaki aşk bence çok güzeldi.
Hı hı.
Bu arada bence şey daha korkutucu bir görseldi. Yani o evdeki, e, kadından ziyade, hani Viola karakterinden ziyade Danny'nin o sürekli aynada gördüğü o eski nişanlı görüntüsü bence çok daha etkiliydi.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Bak şimdi bile tüylerim diken diken oldu aklıma gelince ve o benim beklediğim etkiyi yaratmadı sonunda.
Evet.
O öyle bir vuruculuk yoktu kesinlikle.
Evet. Aynen, yani tamamen böyle bir işte kendinle yüzleşince gider gibi bir şey oldu. Hani adamı bayağı sokak köpeği gibi gönderdiler yani. Hani o böyle bayağı üzücüydü bence çünkü o çok daha bence etkili bir görsel olarak figürdü.
Ve
Yani bu bölümde mesela hani geçen sezondaki Neckband Lady de mesela görsel olarak çok etkiliydi ve çok ürkütücüydü.
Hı hı.
Fakat bu sezondaki o sadece yüzü olmayan ıslak bir kadın ve işte tamam kadına bir trajedi de yazdılar arka planına. Ama bence zaten o karakterle ilgili, o korkutucu karakterle ilgili tek etkileyici şey, tek yani gerçekten beni etkileyen Bir sandığın içinde sonsuza kadar kapalı olması fikriydi zaten. Yani onun haricinde o kadına dair beni ne bir şey duygulandırdı, ne bir şey harekete geçirdi. Hiçbir şey olmadı benim için yani.
Yani, böyle direkt poker face izliyorsun zaten oraya kadar. Sonra a, tamam ve bu saniyelik tepkilerdi sadece.
Evet.
Uzun süre etkisi birinci sezondaki kadar uzun süre etkisinde kalmıyordun.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Yani birinci sezondaki o aile draması, o dram, o yüreğine işliyordu insanın. Özellikle Neckband Lady'nin aslında o evin kızı olduğunu öğrenince falan çok böyle cidden içi acıyordu insanın.
Hı hı.
Bu sezonda öyle bir yürek burkan, gerçekten bizi etkileyen bir şey yoktu. Ama işte şey gibi detaylar güzeldi mesela. Sonradan incelemelerini okuyunca fark ediyorsun. Aslında her sahnede arkada bir hayalet varmış bir sandalyede, merdiven altında bir yerde bir şey mutlaka görünüyormuş.
Bunu ben bilmiyordum.
Mesela evet.
Neredeymiş? <chuckles>
<chuckles> Bütün sezonun bütün bölümlerinde varmış mesela bu. Her karakter, hmm.
Hımm.
her karakterin göründüğü yerde ya bir el, ya bir kafa, ya bir şey mutlaka varmış. Özellikle o veba dönemi doktoru çok fazla görünüyormuş arka planda.
Hı hı.
Ben mesela onları hiç fark etmemiştim, bu gibi detayları. Ama onları görmek de güzel oldu yani sonradan.
Hımm. Güzelmiş bak. Bu şimdi biraz bakış açımı değiştirdi. Şu anda diziyi sevdim. <chuckles>
<chuckles> Yani küçük detaylar vermişler bize ama genel olarak bir genel izleyici olarak o izlediğin zaman böyle dizi seni şey yapmıyor, ilk sezon gibi çarpmıyor. O bence bir eksiklik fakat bir yandan da tabii ki günümüzün çoğu işine göre daha ileride, daha iyi. O da bir kesin.
Kesinlikle o o tartışılmaz bir durum da. Peki ben sana başka bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Birinci sezonda ve ikinci sezonda aynı oyuncuları görmek hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ya ben Victoria Pedretti'yi zaten çok seviyorum. O yüzden o kadın olduğu için ben mutluyum. Henry'yi oynayan adam da zaten ilk sezonda çok iyi bir oyunculuk sergilemişti baba olarak.
Hı hı.
Ben ama sadece şeydeyim yani Peter'ı oynayan adamın bu kadar farklı olmasını beklemiyordum. Hani çünkü bir, bir noktada aslında iki, biraz önce saydığım iki karakter de bir nevi benzer rollerde.
Hı hı.
Peter'ın bir anda böyle kötü adam olmasını beklemiyordum ama olmuş da cidden yani bakınca harbiden kötü birini bekliyorsun. Ben şeye çok şaşırdım ama e, Viola'yı oynayan işte Kate Siegel, Viola'yı oynayan karakter, şimdi baktık ismine. Yani gerçekten ben o kadını çok seviyorum burada, çok beğeniyorum. O yüzden onu tekrar görmek de güzeldi ama o kadın bence yeterince kullanılmadı mesela. Yani
Kesinlikle. Ya, birinci sezonda benim hayran olduğum karakterlerden birisiydi yine.
evet. Evet.
Daha fazla görmeyi isterdim ama oynadığı parçanın da hakkını yine vermiş tabii ki.
Vermiş evet. Orası da doğru.
Ben burada insanların biraz ikiyüzlü davrandığını düşünüyorum. Hem birinci sezonda hem ikinci sezonda aynı karakterleri görmek konusunda. Çünkü Flash T V bunu daha önce yaptı. Yani Flash T V yapınca hmm, Haunting House yapınca wow. Ben burada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Sarı bıyığın hakkının yendiğini düşünüyorum.
Evet, önce Flash T V yaptı.
Aynı kurgu.
Önce Flash, cool olmadan önce Flash T V yaptı.
Evet, Flash T V did it first. <laughs>
<chuckles> Ya ben zaten böyle şey işleri seviyorum bu arada. Aynı kadroyu farklı farklı gördüğüm işte daha bir aile işi gibi hissettiriyor bana. Daha böyle bir hoşuma gidiyor.
Ya American Horror Story gibi falan yani.
Aynen öyle. Yani o şeyi seviyorum ben. Ama mesela bence bu sezonla ilgili en işte derinlik olmaması sıkıntısı monologla çözülmeye çalışmış. Yani Penny Dreadful'da da biraz öyleydi ya.
Hı hı.
Hep böyle iç monologlar, işte flashbackler falan. O bence mesela bir yandan seyircinin aklını karıştırabilecek bir şey. Yani kurguyu çok karışık kıl- kılıyor bence.
Yani o seyirciyi alıp sürükleyeceğin noktada bunlar tabii ki önde bir engel olarak çıkıyor.
Evet. Yani mesela hani ilk sezonda tamam çok fazla flashbacklerle ilerliyordu ama seyirci olarak takip edebiliyordun onun hızını. Bu sezonda çok hızlı değişiyor. Tarih değişiyor, o değişiyor, bu değişiyor. Farklı insanların bakış açılarına geçiyor, anılara geçiyor. Sürekli şey yani mesela Rebecca karakteri kadın hakkında hani bir şeyler öğreniyorsun, ediyorsun falan ama ben mesela hala şeydeyim yani.
Hı hı.
Kadın için tekrar tekrar sezon boyunca çok zeki, çok şey vaat ediyordu, muhteşemdi, şuydu buydu falan. Bizim ama öyle bir adama nasıl aşık olduğunu hani herkes görüyor adamın sıkıntılı biri olduğunu belli de. Ve kadın buna rağmen hani o kadar zeki, o kadar zeki diye övüyorlar kadını.
Evet.
Kadının adama nasıl bu kadar aşık olduğunu anlayamıyorsun, sana o gösterilmiyor.
İşte asıl anlatılmak istenen de bu değil mi Su?
Değil mi? Aşk.
Aşkın hani gönül bu otada falan diye asıl Peter'a da hani mesela ola-, olabiliyor demek ki.
Evet, tabii.
Bence dizinin asıl alt metninde bunları <chuckles> uzatıyorum böyle daha.
<laughs> Değil mi? Do- doğru çıkmak için iyice güçlendiriyor tezini.
<chuckles>
Ya şöyle, dizide hani tamam şeyi okey. Dizi bana şeyi sattı tamam. Herkes bir yasla ve bir kayıpla boğuşuyor. Hepsinin kendi kaybı var. İşte Hannah geçip giden hayatına üzülüyor.
Hı hı.
Owen'ın annesi var zaten. İşte Danny zaten eski nişanlısı var. Jamie işte bütün ailesiyle sorunlar. Herkesin tamam okey bir şeyi var. Zaten çocukların da kendi kaybı var. Ebeveyn kaybı bilmem ne. Ama bunu yani işlerken sürekli olarak hayaletleri bir metafor olarak kullanarak verdiği zaman da hem bir hayalet kalabalığı çıkıyor ortaya. Hani hepsinin background'ını mesela ben o Dollface'i daha çok görmek isterdim. O küçük çocuk vardı ya.
Kesinlikle o çocuğu ben mera- daha çok görmek isterdim ya da ne bileyim şey bağlantısını da daha fazla kurmalarını isterdim.
Evet.
O küçük çocuğun Dollhouse'undaki hayaletlerin yerini değiştirmesi falan.
Hmm.
Bun- bunların bence altı da yine çok doldurulmadı.
Evet. Evet, yani aslında elimizde şöyle bir şey çıkıyor sonucunda. Elimizde çok iyi korku öğeleri var. Kullanılabilecek nesneler olsun, atmosfer olsun, mekan olsun her şey var ama oraya odaklanılmamış. Yani bir şekilde odak değişiyor ve elimizde şu an daha çok korku türüne yakın gotik bir aşk hikayesi var aslında.
Evet, kesinlikle tam tanımı bu olurdu bence de.
Yani evet hani love never dies var işte elimizde.
<chuckles>
Hani aşk ne olur ölümden sonra bile devam eder falan. Ya bunu hani ailede yedirirsin de. Yani böyle bir çifti sadece hem cins yaptın diye bu şey getirmiyor yani. Yenilikçi bir şey sundun olmuyor bence. O yüzden mesela
Netflix bu işi anlamamış.
<laughs> <chuckles> Değil mi? Bir de böyle kendimden çok emin sallıyorum.
<chuckles> Yani aşk maşk siz anlayamamışsınız bunları.
Hayır, şey çok güzel bu arada, çift çok güzel. İkisi de çok güzel, ikisi çok uygun birbirine.
Çok tatlıydı.
Dünyanın en uygun iki insanı büyük ihtimalle falan. Ama yani bunu hani bir, bir nebze de gerçeklik be kardeşim. Yani sen bunu gidiyorsun bir de kimse mi anlamadı ya? Yani gidiyor Flora'nın düğününde bu hikayeyi anlatıyor. Ya tamam hepsini unutmuş olsunlar her şeyi. Ya hiç mi bir hayatında bağdaşıklık kurmaz? Benim de amcam var.
<unintelligible>
Beni de amcam büyüttü. Benim de işte ikinci adım Flora. Benim de erkek kardeşim var. Hani bunları bir noktada bir düşünürsün yani. Tamam isimler değişsin de yani.
Acaba hikâyeyi dinlememiş olabilir mi? Çünkü en başında uyarıyordu ya, hani, kısa bir hikâye değil, uzun anlat <chuckles> <chuckles>
Aynen değil mi? Kız bırakmış falan. <chuckles> Uyumuş falan. Ya bir de mesela sonda da sürekli hani şey de vardı. Tamam anlamıştık mesela ama illa bir gözümüze sokma. Hani bakın aslında bu karakterler onlar.
Hı hı.
Bakın bu kız bu kız aslında. Hani Flora'nın işte bütün karakterlerin çocukluğunda böyle görünüyor. Amcasıyla dans ediyor. Şeyde işte Miles orada duruyor elinde şampanya falan. Yani anladık kardeşim yani.
Sonra çocukluğundan dönüyor.
Tamam hani kes artık bir noktada.
Acaba, yani, birinci sezonda bu buna yönelik eleştiri aldı mı dizi? Hani, böyle anlaşılması, takip edilmesi zordu diye çok fazla eleştiri aldı da mı bu yolu seçti acaba?
Hmm. Olabilir çünkü bir, bir kesim öyle bir eleştiri geldi. Hani her şeyi böyle son şeyde, hani her şey son bölümde veriliyor ya.
Hı hı.
Orada işte herkes böyle şu neyi sembolize ediyordu, bu muydu, şu muydu falan diye çok kar- karmaşa yaşayan oldu. Ama bu sefer de böyle şey oldu yani mutlu sonla bağlanan standart korku filmi sonu gibi oldu. Hani tamam bir tık daha iyi kaliteli bir iş ama gene böyle hani kör göze parmak işte şey falan gene aşk ölmez. İşte bir de yani kimse otelde kalırken otel odasının kapısını gece açık bırakmaz. Şimdi bunu da gerçekten yani.
Ay, hani, biz Türkiye Evet.
Bir kadın olarak bunu asla yapmaz kimse.
<chuckles> Hani, sadece Türkiye bakış açısıyla da değil bu yani.
Aynen yani.
Dünyanın neresine giderseniz gidin bu böyle.
E, tabii canım yani bu kadın hep ev kapısını mı açık bırakıyor?
Ne yapıyorsun ya?
Hep o, yani otele hadi geçtim hadi.
Hadi yaptın öyle bir şey.
Hadi bir danışma var, işte güvenliği var bilmem ne, danışmayı ararsın falan. Evde de mi böyle bu kadın yani? Hani inandırıcı değil. Ayrıca zaten hani göle girdin be kadın. Yani Deni aşağıda yatıyor. Hani yok artık. Yani ne, ne hala bir de gelecek olsa o karakter zaten kapı engel olmaz yani. Kapıyı çalar.
Yani
Hani en olmadı kapıyı çalar. O yönden böyle bir hani şey, şu aşkı biraz aşırı hani bu ekmeğini yiyelim biz bu aşkın. Bakın nasıl aşıklar falan. Hani o biraz beni rahatsız etti sondaki. Hani çünkü o kapı detayına hiç gerek yoktu yani. Kapıyı kapatsa da aynıydı.
Bir de karşısına geçip pijamalarıyla oturması.
Aynen ya. Kadın hep mi öyle uyuyor yani? Her gece mi kapıya bakarak uyuyor?
Sırt ağrısı çeker bir kere. <chuckles> Sürekli sandalye tepesinde ve koltuk tepesinde. Olmamış.
Olmaz, olmaz yani olmaz.
Ama genel itibariyle tabii ki sevdik. Şimdi bu kadar olumsuz, olumsuz, olumsuz o kadar çok bahsettik ki buraya kadar <chuckles> izlememiş olanlar siz ne anlarsınız diziden, gayet güzeldi falan.
Ya evet tabii.
Biz de sevdik.
Evet. Yani yok zaten güzel bir iş ama eleştirilecek yanları da var yani. Yani onu da söylemek lazım. Ya ben bunu şey olarak söylüyorum burada. Hani Duygu'nun aksine ben tam bir horror freak olduğum için ve sürekli korku filmi izlediğim için hani şeyi görüyorum bazılarının, en azından izlediğim bazı filmlerde bayağı bir benzerlik gösterdiği, birbirini yineleyen senaryo noktaları olduğu için söylüyorum. Yani yoksa yani keşke daha iyi olsaydı, keşke daha çok beğenseydik yani. Böyle başka söyleyeceğim bir şey var mı ekleyeceğin?
Evet. Yok, benim ekleyeceğim bir şey yok. Sen gayet güzel ifade ettin her şeyi. Bana pek şey düşmüyor bu noktada.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim değerli düşüncelerini bizimle paylaştığın için sevgili Su.
Bakın işte kadın dayanışmasını destekleyin arkadaşlar.
Evet.
Birbirinizi takdir edin kadınlar olarak. Kadınlar birlikte güçlüdür. Duygu.
Ve Su. Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Videoyu kapatamadılar.
<laughs> O halde bir sonraki ortak videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.